Duru biliş, bir anda kendinizi konuşurken bulursunuz. Alanda yine bir şey konuşulurken önünüze görüntüler akar. Bilgileri kulağınızda ses yoluyla duyarsınız. Duygu ve sezgiler ile gelen bilgidir. Kuantum alan şaşmaz, gelen ilk bilgi her zaman doğrudur. Evrensel bilgileri, o evrensel bilinçte dedik ya hani sezgiler yoluyla gelir diye, dört şekilde alırız. Bir tanesi duru biliştir. Duru biliş, belki birçoğunuzun da başına gelmiştir. Bazen yanınızda bir konu konuşulur ya da biri size bir şey sorar. Bir anda kendinizi konuşurken bulursunuz. Belki de onunla ilgili hiç okumamışsınızdır. Şeyden bahsetmiyorum ama burada cahil cesaretine işte atıp tutmaktan bahsetmiyorum. O hani bilmediği halde konuşup ukalalık yapmaktan bahsetmiyorum. Hakikaten ağzınızdan bir o soru o anda gelir ama sizden bir şey çıkar. Otomatik çıkar yani bu. E, bu duru biliştir. O anda mesela sana sordu, cüzdanımı kaybettim. Bir anda sana onunla ilgili bir bilgi gelir. Duru biliştir. Nasıl ayırt edersin zihin oyunu olmadığından? Bilgi nettir. Çok duru bir su gibidir ve e, sen onu düşünmeden, üzerinde hiç mantık yürütmeden ağzından dökülür. Çıkar yani, his olarak sana gelir ve çıkar. Kararsızlık hali asla yoktur. Dediğim gibi siz zorlamazsanız o kendiliğinden akar. Ha söylemezseniz de sizi rahatsız eder. O bilgi size geldiyse ve bunu karşı tarafa aktarmazsanız sizi rahatsız edebilir. Duru görü dediğimiz yöntem görerek bilgiyi almaktır. Bu da ne demektir? Bilinçaltına girdiğinizde ya da işte alanda yine bir şey konuşulurken önünüze görüntüler akar. Görüntü görürsünüz yani. Bu daha çok da mesela bizim için geçmiş yaşamlarda olabiliyor. Anne karnında olabiliyor. Hatta ne bileyim eşle ilgili çalışıyorsunuz. Eşin görüntüsü bile o anda gözünüze gelebiliyor. Hiç bilmediğiniz bir insanın görüntüsü yani. Duru işiti yöntemi. Bilgileri kulağınızda ses yoluyla duyarsınız. Yani böyle söyleniyor gibi olur. Böyle sanki bir şey size okunuyor gibi olur. Fısıldıyor gibi olur. Ama böyle o ses sizi korkutmaz, ürkütmez. Hatta onun bir ses olduğunu bile o anda ayırt edemeyebilirsiniz. Kendi sesiniz bile zannedebilirsiniz. Yani o size o kadar bir rahat bir enerjiyle gelir. Bildirme yoluyla gelir. Ve bu duyduklarınızla ya da gördüklerinizle de olabilir. E, o ana kadar hiç kullanmadığınız bir kelime, hani sizin lügatınızda olmayan bir söz, bir bilgi gelmiş olabilir. E, hatta bir an onu söylerken bulduğunuzda sonra şey diyorsunuz, aa ben hiç bu kelimeyi kullanmazdım. Sonra mesela danışan diyor ki ya hocam ben hep öyle konuşurum. Çünkü onun bilgisi size aktığı için o anda onun gibi konuşabiliyorsunuz. Bunu bazen yabancı dil olarak bile karşımıza çıkabiliyor.
En çok e, alanınızda aktif olacağını düşündüğüm, çünkü genellikle öyle oluyor, yöntem ise dördüncü yöntem duru seziş dediğimiz yöntem. His, duygu ve sezgiler ile gelen bilgidir. Bu da nasıl olur? Siz oturduğunuz yerde bile size bir duygu akar. Nefret akar, öfke akar, kızgınlık akar, yalnızlık akar, aidiyetsizlik akar. Yani siz bilinçaltına girdiğinizde özellikle işte bunu yapa yapa bilinçaltına girmeden de zaten akmaya başlıyor. Ee, tamamen o duygunun içinde buluyorsunuz kendinizi. O sezginin içinde buluyorsunuz kendinizi. Ee, hafif olan, yani burada zihninizin karışmadığını nasıl anlarsınız? O hafiftir, yoğundur ve çıkmak ister, söylemenizi ister. Eğer sizi ağırlaştırıyorsa, hani böyle kara, karanlık bir taraf hissettiriyorsa bu zihninizin oyunu olabilir. Fakat şunu biraz sonra dramanın adımlarında da okumuşsunuzdur da, alana girerken hep şu niyet kafada olursanız zihin oyunları asla yaşanmaz, kuantum alan şaşmaz, gelen ilk bilgi her zaman doğrudur. Bu netlikte girin hep. Hiç e, duygu gelecek mi, geldi mi, zihnim mi girdi? Bazen inanamıyorlar, giriyorlar ve çok güzel bir akış oluyor öğrencilerde. E, karşısındaki kişi de aynen onaylıyor. E, ama o kadar bu değişik bir şey geliyor ki hala bile bunun üzerine acaba benim zihnim mi söyledi, alandan mı söyledim? E, bu şüpheye düşüp kendinizi üzmenize yormanıza hiç gerek yok. Alandan gelen bilgi doğrudur ve alan asla şaşmaz. Bakın, işte on beş yıldır mı yapıyorum bu işi? Günde altı seans yapıyoruz. Binlerce vaka yaşadık artık yani. Ee, bu işin kitabını yazarım diyesim geldi, yazdım. <laughs> ee, ben daha bugüne kadar alanını şaştığı kimseyi görmedim. Eğitimlerde de görmedim. Şaşmaz. Ha, kişi farkındadır değildir. Sonra fark ediyorlar. Ya da siz o anda bir şey söylüyorsunuz mesela, taciz var diyorsunuz ya da doğum anında aslında sen istem, istenmeme duygun var ya da kız beklenmişsin diyorsun mesela. Kişi o anda bunu bilmiyor olabiliyor. Diyor ki hocam bilmiyorum, bana böyle bir şey anlatılmadı. Diyoruz ki tamam, hiç önemli değil. Zaten biz onun ona yansımasını da anlatıyoruz. Siz de öğreneceksiniz bunları. Ee, oradan zaten olayı yakalıyor. Ama buna rağmen tabii onu merak ediyor. Bir kere duyuyor, mutlaka gidip araştırma imkanı varsa araştırıyor. Soruyor anasına, babasına, yakın akrabalarına. Mutlaka bize ya mesaj atarlar ya ararlar. Hocam hatırladım, benim işte atıyorum beş yaşında evet şöyle bir tacizim vardı. Ya da anneme sordum, aslında beni çok zor şartlarda doğurmuş. Çok da hazır değilmiş tam olarak bir istememe olsa da herhalde bu da istenmeme duygusu, evet öyle oluyor zaten. Mutlaka o bize geri dönüş yapar. Siz de hep bu netlikte ve rahatlıkta olun. Çünkü hakikaten saf ve iyi niyetle alan okuyorsunuz. Zaten giriş cümlemizde öyle ve sistem size en güzel bilgiyle bu işi yapmanız için donatıyor. Bu aslında yine bir yerde Yaradan'a teslimiyetle de bağlantılı.